Merhaba, size bir bitenler videosu çekiyorum. Uzun zamandır biriktirdiğim e, bitmiş ürünlerim vardı. Detaylıca hepsinden bahsedeceğim. Bayağı da ürün var, o yüzden hemen başlayalım. İlk olarak Bioderma'nın bu e, Sensibio H iki O misel suyu. Bu benim şimdiye kadar kullandığım uygun fiyatlı ya da yüksek fiyatlı ürünler arasında en iyi temizleme suyum. E, cildimde hiçbir iritasyona sebebiyet vermiyor ve çok hızlı bir şekilde makyajımı temizliyor. Evet, fiyatı biraz pahalı. Fakat ben fiyat konusunda da şöyle bir çözüm buldum. Ee, büyük indirim dönemleri oluyor. Yılbaşı gibi, bayram dönemleri gibi ya da dermokozmetik sitelerin stok bitirmek için yaptığı e, indirimler gibi. O zamanlarda bunlar bildiğiniz gibi ikili satılıyor zaten. Ben yedi sekiz tane o ikili paketlerden alıyorum. Böylece bana tanesi yirmi beş lira gibi bir fiyata geliyor. E, maalesef uygun fiyatlı da bir sürü denedim, hala da deniyorum. Pahalılardan da öyle. Ama bunun kadar verim aldığım, bunun kadar cildimi yormayan hiçbir ürün olmadı. O yüzden bunu çok severek kullanıyorum. Herkese de tavsiye ederim. Pantene'in Aqualight şampuanları. Bunlardan aslında üç şişe bitirdim ama iki tanesini sadece poşete sığdırabilmişim. Bunlar benim market şampuanları içinde en sevdiklerimden. Çünkü saçlarım ince telli, çabuk sönüyor ve uzun. E, o yüzden hacmini kaybetmemesi için hacmini arttıracak ve yani arttıracak derken bir iki gün daha hacimli kalmasını sağlayacak ürünlere ihtiyaç duyuyorum. E, bu da tabii ki en alt basamakta şampuandan başlıyor. Aqualight gerçekten saçı ağırlaştırmadığı için hacmini uzun süre muhafaza edebilmesini sağlıyor. O yüzden bunları severek kullanıyorum. Bir diğer saç ürünüm de Redist'in bu saç açıcı spreyi. Bu bayağı e, ağır bir ürün, hele doluyken e, çift fazlı çalkalayarak kullanıyorsunuz. Evet, saçı güzel açıyor, kokusu da fena değildi. E, fakat benim artık saçımda çok fazla böyle bir dolaşma problemi olmadığı için boya da kalmadı. Sadece uçlarda böyle üç dört santim kadar ombre var. E, bu tarz saç açıcı spreyleri böyle bir ihtiyaç duymuyorum. Elimdekileri bitirmeye çalışıyorum. Markalar göndermediği sürece e, pek gidip aldığımı da söyleyemeyeceğim. Bu da bir marka gönderisiydi. Böyle wow süper e, diyemedim. Çünkü dediğim gibi benim saçımın ihtiyacı yok bu ürünlere ama e, ihtiyaç duyan biri kullandığında çok çok başarılı bir ürün de olabilir. O yüzden e, net bir şey söyleyemiyorum bu saç açıcı spreyler konusunda. Biraz önce birçok markanın misel suyunu denedim demiştim. Bu da uygun fiyatlı olanlardan Gratis'te satılan Dirty Works markasınınki. Bu gözlerimi çok fazla yaktı. Cildimde hafif kızarıklıklara yol açtı. E, maalesef eyeliner, maskara gibi ya da likit mat ruj gibi ki şu anda da dudağımda var mesela. O tarz birazcık daha zor çıkan makyaj ürünlerini temizlemekte çok başarısızdı. Zaten göz makyajımda birkaç kere kullanıp e, yanma problemi ve gözlerimde kızarma problemi yarattığı için e, sadece ten makyajımda kullanarak bitirdim. O yüzden tekrar satın almayı düşünmüyorum. Bence çok başarılı bir ürün değildi. Madem makyaj temizlemeden gidiyoruz, bu da farklı bir makyaj temizleme ürünü. Bir mendil, yüz, göz ve dudaklar için Nivea'nın. E, bu yeni olanlarından galiba. İçinde yirmi beş tane var. E, ağzı böyle yapışkanlı olmasına rağmen mendillerde pek bir kuruluk gözlemlemedim ben. Bitene kadar hepsi yeterince ıslaktı. Cildi yormuyor da ki bence makyaj temizleme mendilleri e, hani böyle ovuşturarak çıkardığınız için cildi çok yorabilecek ürünler. Fakat bunda öyle bir şey gözlemlemedim. Hoşuma gitti. Bir vücut losyonuyla devam ediyorum. Bu da yine marka gönderisiydi. Ginger and Co'nun E, bayağı büyük boy bir e, vücut losyonu. Çok ince yapılı, çok az nem veren bir ürün. Ben bunu daha çok yaz aylarında kullanmayı sevdim. Çünkü yazın body butter tarzı yoğun yapılı ürünler terle birlikte böyle vücudunuzda cıvık cıvık bir şeye yol açabiliyor. E, çok yoğun bir nemlendirmesi yoktu dediğim gibi. Çok hafif güzel bir kokusu vardı. Böyle çiçeksi, tatlımsı, hafif bir koku. E, sevdim. Bitirmekte biraz zorlandım çünkü boyu çok büyük. E, bir daha alacağımı pek zannetmiyorum. Yine bir temizleme ürünü, makyaj temizleme ürünü. Nivea'nın bu canlandırıcı temizleme jeli normal ve karma ciltler için olanı. Ben bunu Migros indiriminde sekiz liraya düştükçe stokluyorum. Dediğim gibi ne kullanırsam kullanayım mutlaka su ve bir temizleme köpüğü ya da jeli ile üstünden geçiyorum. Daha iyi temizlensin cildim diye. Bu da o ürünlerden bir tanesi. Eğer çok büyük bir bütçe ayırmak istemiyorsanız makyaj temizliğine, ki bence renkli kozmetikten daha önemli ve daha çok bütçe ayrılması gereken bir konu. E, bu tarz bir şey de kullanabilirsiniz. Ben bunu çok severek kullanıyorum. Çok az bir miktarı güzelce köpürüp cildimi temizliyor ve yumuşacık bir his bırakıyor. Ama çok temizleme ürünü bitirmişim. La Roche-Posay'in e, Micellar Water Gel Makeup Remover diye geçen bir ürünü e, hassas ciltler içinmiş. Maalesef makyajı hiç iyi temizlemiyor. Yani bırakın göz makyajını, likit mat ruju falan, ten makyajını bile temizlemedi bu ürün. Buna verdiğim paraya üzüldüm, bayağı üzüldüm ki ben e, La Roche-Posay'in mesela e, termal suyunu falan kullanıp çok sevmiştim. Ama bunu hiç beğenmedim. Bir dermakozmetik sitenin indiriminde görüp almıştım ama e, pek önereceğim bir ürün değil bu benim. Çünkü fiyatına göre de kıyaslıyorum. Fiyatı birçok temizleme jelinden, misel jelden e, daha pahalı. Fiyatını kesinlikle hak etmiyor. Klorane markasının e, sanırım Manolyalıydı bu. E, saç maskesi. Bunun kokusu muazzam güzeldi. Saç uçlarımı da güzel yumuşattı fakat ben saç maskesi olarak, yani bu şekilde böyle bir iki dakika saçınızda bekletip duştayken hemen yıkadığınız maskelerde ben biraz daha yoğun yapılı olanları seviyorum. Çünkü sanki onlar daha çok işe yarıyormuş gibi geliyor. Bu birazcık daha sıvı formdaydı ve mesela duşta böyle elimi daldırıp bunu alırken bayağı bir akıyordu böyle kollarımdan falan. E, o yüzden çok ürün ziyanı da oldu. Ama dediğim gibi işe yaramıyordu diyemem. Kötü de kokmuyordu. Diyelim bir indirimde görürsem tekrar belki bir şans daha verebilirim. Elidor'un kuru şampuanı. Bunu en son bu videoyu çekmeden önce saçımda kullandım ve bitti. Bir kutu daha bitmişti. Belki poşetten çıkar koydum mu koymadım mı hatırlamıyorum. Çok güzel hacim veriyor. Ee, aşırı pudralı değil diğer saç şampuanları, şey kuru saç şampuanları gibi. Ben dediğim gibi saçımın hacmi çabuk söndüğü için, saçım kafama çok kolay yapıştığı için ve çabuk yağlandığı için bu tarz ürünleri hacim için kullanıyorum. Hani kirliliğini bir gün daha idare etsin, bir gün daha temiz gözüksünden ziyade daha hacimli dursun, saçıma verdiğim model düzgün dursun diye kullanıyorum. O yüzden de özellikle indirimlerde böyle dokuz on liraya falan düşüyor. Benim için çok iyi bir ürün oluyor bu. Bath and Body Works'ün bir sene önceki indiriminden, yılbaşı indiriminden aldığım May Marshmallow Kiss isimli vücut spreyi. Şimdi e, indirimde bunlar çok güzel Fiyatlara iniyor. Evet, ben de o zaman altı tane falan bu büyük boydan almıştım. Ama bir daha Bath and Body Works'ten büyük boy vücut spreyi almam. Çünkü bunlar çantada taşınması çok zor ürünler. Doluyken çok ağır oluyorlar ve çantada çok yer kaplıyorlar. Hele ki küçük çanta kullanıyorsanız imkansız. Çok tatlı bir kokusu vardı. Tatlı koku sevmiyorsanız içinizi çok bayabilir. Çok kalıcı mı? Kıyafet ya da saça sıkarsanız e, vücudunuza sıktığınızdan daha kalıcı. Onu da söyleyeyim. Ancak dediğim gibi ben elimdeki o diğer beş tane büyük boy vücut spreyi bittikten sonra e, alacağımı zannetmiyorum. Çünkü bitene kadar ürünün kokusunu ne kadar severseniz sevin sıkılıyorsunuz. Boyutundan ötürü kokusundan sıkıldığım için bir daha almayacağım. Rossmann'da satılan bu Isana markasının e, içinde alkol ve alüminyum bulunmayan deodorantı. Şimdi bu alüminyum işte koltuk altına sıkmayın, deodorantlarınızı alüminyumsuz tercih edin mevzusu çok döndüğünde biliyorsunuz evet öyle deodorantlar ya da rolonlar var fakat fiyatları diğerlerine göre birazcık daha pahalı. Ben bunu Rossmann'da gördüğümde çok sevindim çünkü bunun böyle üç farklı ürünü daha vardı. Bir seri gibiydi ve hiçbirinde alüminyum yok ve normal deodoranttan daha ucuzlar. Ama hiçbir şekilde ter kokusunu önlemedi ki ben e, çok terleyen bir insanımdır ama kolay kolay kokmam. Hiçbir şey sıkmasam bile yani terim çok ağır bir kokusu yoktur benim terimin. Ama bunu sıktığım günlerde yani çok kötü kokuyordum. Bilmiyorum, belki benim terimle birleşince mi kötü bir koku yayıyor etrafa ama hani korumayı geçtim bari bırak benim kendi ter kokumla ben baş başa kalayım hani çünkü o o kadar kötü kokmuyor. Ama bunu sıktığımda sanki böyle on gün yıkanmamışım ve her gün pastırma yemişim ve Ağustos ayındaymışız gibi falan kokuyordum. Ya bunu hiç sevmedim. Hiç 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 sevmedim. Bir daha da reyonun önünden geçmiyorum ve her geçtiğimde de bu çok kötü bir ürün diye böyle yanımdaki arkadaşlarımı uyarıyorum. Bir Bath and Body Works ürünü daha, işte dediğim gibi böyle küçük ürünleri alacağım artık. Sea Island Cotton diye çok ferah, temizlik kokan bir ürün. Ben bayılıyorum böyle kokulara. Bunu mutlaka tekrar alacağım ama elimdeki o stokların erimesini bekliyorum. Muazzam temiz kokan bir üründü. Çantada kolaylıkla taşıyabiliyorsunuz. Küçük bir, e, küçük ve plastik bir ambalajı olduğu için e, çok sevdim. Tekrar alacağım. Davines markasının Absolute Beautifying Conditioner diye geçen e, içinde yağ falan varmış bir maskesi bu. E, bu tester boyu olması lazım. Bana bunu marka baya baya önce yollamıştı. Bu birazcık daha böyle body butter kıvamına yakın bir saç maskesi. Çok güzel kokuyordu. Yani muazzam güzel kokuyordu. Ee, ve saç uçlarımda da güzel bir yumuşaklık ve parlaklık bıraktı. Ancak bana fiyatı fazla geldiği için bunu da tekrar alacağımı zannetmiyorum. En azından saçımın uçları böyle aşırı aşırı yıpranmadığı sürece bunu tekrar almayacağım. Parfümlerimi eritmeye çalışıyorum, azaltmaya çalışıyorum demiştim. Dolce Gabbana'nın The One e, isimli parfümü bu. Bunun kokusu, ya koku tarif etmede çok kötüyüm ama ben bana benim zevkime göre güzel bir kokuydu. Fakat benim tekrar tekrar satın alacağım bir koku değil. Çünkü benim tenimde çok kalıcı değildi. Ee, ne böyle yazın sıkınca kendime tam olarak oturtabildiğim, ne kışın sıkınca tam olarak oturtabildiğim. Yani çok ben Bir koku değildi bu. E, beğendim, kötü bir koku da değildi kesinlikle ama tekrar almayacağım. Bitirdiğim miseler suların haddi hesabı yok, bana sponsor olsunlar. E, bu da Avène'inki. Yine bence çok başarısız bir misel su. E, ya bilmiyorum ama benim ne ten makyajımı ne göz makyajımı temizlemedi kesinlikle. Zaten bu yüzden söylüyorum. Benim fiyatı birazcık daha yüksek olan markalar içinde en sevdiğim ve tek sevdiğim Bioderma. Ne La Roche-Posay'ı sevdim, ne bunu sevdim. Bir markanınkini daha kullanmıştım, onu da hiç sevmemiştim. Ya bunun fiyatı elli liraya yakın falan galiba ve iki yüz mililitre sadece. Su gibi bitti zaten çünkü çıkarmadığı için bir makyajımı temizlemek için neredeyse Bioderma'yı bir hafta kullandığım kadar ürünü bunda bir günde kullanıyorum ve gene de hiçbir işe yaramadı. O yüzden e, bu da tekrar alacağım bir ürün kesinlikle değil. Bir parfüm daha. Givenchy'nin bu Angeu, Ange ou Demon diye mi okunuyordu? Fransızca hocam beni bulduğu <laughs> yerde kesecek. Bu birazcık arkasına Allah'tan yazıyor. Oryantal bir çiçek kokusu diye geçiyor. Güzel bir koku fakat e, benim gündüz kullanmak için biraz ağır bulduğum, en azından kendi tenime ve e, yaşıma göre biraz ağır bulduğum bir koku. Hatta bu şişe yarıdayken galiba bunu annem kullanmaya başladı. Ona birazcık daha yakıştırdım ben. E, güzel bir parfümdü ama kendim için alacağım bir koku değil tekrar. Yves Rocher'in bu kayısılı peelingi, bu bir dönem biliyorsunuz sosyal medyada aldı yürüdü. Sanki böyle şey zemzem suyu gibi e, mübarek bir ürün haline getirildi. Bence çok vasat bir ürün. Kesinlikle boyutuna göre fiyatını hak ettiğini düşünmediğim bir ürün. Cildimin özellikle daha böyle ince deri olan dış bölgelerini çok yordu içindeki tanecikler. Ortadaki o siyah noktaları temizlemek istediğim bölgelerde ise hiçbir işe yaramadı. Kokusu da bence çok güzel değildi ve ben hiç memnun kalmadım. <laughs> Nars'ın Aqua Gel Luminous Mask diye geçen e, aydınlatma ve nem vadeden maskesi. Benim bir maskeye ayıracağım bir bütçe kesinlikle değil. Zaten çok çok iyi bir etki de yaratmıyor. Yani o parayı bir daha vereceğimi zannetmiyorum, öyle söyleyeyim size. Zaten bu yetmiş beş mililitre ve çok çabuk bitti. Oturma pozisyonumu değiştirmem lazım çünkü ayaklarım haşatingen oldu. Uyuştu ve şu an kıpırdatamıyorum. Ah ah ah. Video çekiyorum ve şu an kameradasınız. Bunu da videoma ekleyeceğim. Biten ürünler videosu. Ayaklarım uyuştuğu için şu an birazcık ara verdim. Bakalım inşallah videoyu beğenirsiniz. Şimdi size e, pahalı ama mutlaka tekrar alacağım bir üründen bahsedeceğim. Clarins'in e, göz makyajı temizleyici ürünü. Waterproof ve ağır makyajları da temizliyor. Bu çift fazlı bir ürün. Ben daha önce bir Clarins seti almıştım. Onun içinden çıkmıştı. Çalkalayıp e, kullanıyorsunuz. Çıkarmadığı hiçbir ürün yok. En çok sanırım bu Benefit'in They Are Real'ı için çıkmıyor diyorlar ki ben onu Bioderma ile bile çıkarıyorum ama bu dokundurmamla çıkardı ürünü. Bunu mutlaka büyük boyunu tekrar alacağım. Elimdeki bu misel sular temizleme jelleri biraz azalsın diye bekliyorum. Şimdi Yanlış görmediysem renkli kozmetik kısmına geçiyoruz. Bayağı bitirdiğim renkli kozmetik var. Benimle gurur duyacaksınız ama zaten bildiğiniz gibi ürün bitirmeye çabalıyorum bu ara. Çünkü çekmecelerim aldı gidiyor, daha fazla tahammül edemeyeceğim. En gurur duyduğum ürünle başlıyorum. Flormar'ın Bronzing Powder Face and Body'si. Bu bir bronzer. Yüzünüze de vücudunuza da kullanabiliyorsunuz. Fakat bence hiç güzel bir ürün değil. Bitirmesi çok zor. Bir daha asla almam. Bu kadar büyük bir bronzer bir daha hayatta almam. Makeup Revolution'ın bir far paleti var. Bunun adı sanı yok. Bu yılbaşı koleksiyonunda böyle bir fırça setiyle birlikte bir kutunun içinde set halinde e, satın almıştım. Öyle satılıyordu. E, bunun çabuk bitmesinin nedeni ince uzun farlar olduğu için ve çok çabuk taşlaşmaya meyilli farlar olduğu için. Yani yapısı biraz kötüydü demek istiyorum. Burada blogger yapısı biraz kötüydü demek istiyor kibarca. E, kötü olduğu için maalesef taşlaşan kısımları kazıyıp daha sonra ürünü kullanarak o şekilde bitirdim. O yüzden de çok çabuk bitti. Yoksa bitmezdi. The Balm'ın Put a Lid On It e, far bazı. Bu da yine çok beğenilen far bazlarından bir tanesi. Şunu söyleyeyim, farların pigmentasyonunu gerçekten arttırıyor ve uygun fiyatlı olarak çok iyi far bazlarından bir tanesi. Birçoğunuz, en azından beni Snapchat'ten takip edenler biliyorlar. Ben genelde böyle her sabah makyajımı Snapchat'ten yapıyorum. Makyajın yapılışını değil de bana gelen soruları falan cevaplarken makyajı da görüyorsunuz ve bana çoğu insan diyor ki fondötenle badana yapıyorsun, çok fazla ürün kullanıyorsun. Ben bunun nedenlerini falan açıklıyorum. Bazen tabii ki bitirmek istediğim bir fondöten varsa çakallık yapıp biraz fazla sürüyorum ama onun dışında genelde kullandığım fondötenler az örtücü fondötenler oluyor ve ben bir iki kat uygulayınca anca böyle orta kapatıcılık elde edebiliyorum. O yüzden çok fazla fondöten bitirdim. Şimdi size bunlardan bahsedeyim. Deborah'nın Dress Me Perfect fondöteni. Bendeki en açık rengi S P F on beş içeriyor. Çok sevdiğim, böyle cilde hani yabancılar diyor ya flawless diye. Aynen öyle gösteriyor. Pürüzsüz gösteriyor. Bunu mutlaka tekrar alacağım. L'Oreal'in Lumi Magic fondöteni. Bu da yine bendeki en açık rengi. Ben daha önce bundan üç dört şişe kadar bitirdim. Çok sevdiğim bir fondötendi. Fakat bunun sanırım formülasyonu değişmiş. Cildimi hani böyle ışıltılı, canlı değil de yağlı göstermeye başladı. Birazcık da burun kenarlarımda birikme yapmaya başladı. O nedenle bundan sonra herhalde bir süre ben bunu satın almam. Bu iki fondöteni birlikte göstermek istedim. Çünkü bunları birlikte kullandım. Şu Make Up For Ever'ın Ultra H D fondöteni çok meşhur artık. Kamerada gerçekten çok güzel görünen bir fondöten. Blurlu bir efekt veriyor. Yani pürüzleri örtüyor. Ee, sanki montajlı fotoğraf gibi. Ee, diğeri de Bourjois'un Healthy Mix Serum fondöteni. Bunu da Asos'tan almıştım ya da ASOS, neyse işte bir internet sitesi. Şimdi bu fondöten tek başına bildiğiniz normal e, bir nemlendirici krem gibi. Renk vermiyor. Zaten rengi bana uygun değil ama o kadar renk vermiyor ki rengiyle ilgili hiçbir problem yaşamadım. Hiçbir örtücülüğü yok. Cilde sadece nemlendirici sürmüşsünüz gibi bir parlaklık veriyor.
Bu da benim yüzümün dış kısımlarında, yani daha kuru olan bölgelerinde birazcık pul pul bir görüntü yarattı. O yüzden ben bu ikisini <laughs> birbirine karıştırdım. Zaten şu sarı alt tonlu, bu pembe alt tonlu karıştırınca güzel bir birliktelik ortaya çıktı. İkisini de birlikte kullanıp bitirdim. İki tane MAC allık var. Nasıl yaptım bunu diye yorum yazmadan önce hemen açıklamamı dinleyin. Bir tanesi plum rengi, bir de Spring Sheen rengi. Bunlar benim iki bin dokuzdan beri elimde olan ilk MAC allıklarım. Hatta ilk bu Spring Sheen'i almıştım. Sonra kullandığımı görünce gaza gelip e, Plum'ı aldım. Plum benim için çok koyu bir renkti gerçekten. Çok çok az alarak kullanıyordum. Haliyle bunlar pahalı allıklar olduğu için bir de benim o zaman başka hiç allığım yoktu. O nedenle ben bir buçuk sene kadar falan hep bu ikisini kullandım. Başka hiç allık kullanmadım. E, zaten o dönemde de ortaları bayağı açılmıştı bunların. Sonra ben bunları çekmecede unutmuşum. Bu sene e, sanırım Eylül'de falan ben bunları çekmecede buldum. Dedim ki zaten bunlar az kalmış, ben bunları kullanayım ve bitireyim. Yılbaşına doğru da bitti diye hatırlıyorum, yanlış olmasın. Ee, sevdiğim allıklar Plum çok değil de Spring Sheen sevdiğim bir allık. Doğal güzel bir bitişi vardı. Fakat sıkıldığım için bir daha almayacağım. Allık bitirmek çok zor. Hele benim gibi çok allık kullanan bir insan değilseniz e, iyice zor, iyice zorlaşıyor. Şu an Nars'ın bir allık paletini bitirmeye çalışıyorum. Böyle <sighs> diyorum ki acaba bütün yüzüme sürsem kaç günde biter? İki tane kapatıcı bitirdim. Biri Biota'nın light renkteki e, kapatıcısı. Güzel fakat çok aydınlık bir görüntü vermedi. E, hafif bir kapatıcılığı var. Günlük hayat için uygundu. L'Oreal'in True Match kapatıcısı, bu benim en sevdiklerimden. Çok güzel bir aydınlık veriyor çünkü sarı alt tonlu ve e, en açık rengi gerçekten benim tam böyle kapatıcı olarak kullanabileceğim bir renkte. Ancak birazcık kuru bir yapısı var. O yüzden e, nemli bir süngerle bile dağıtsanız ya da yağ ile uygulasanız da gün içinde çizgilere dolma yapabiliyor, birikme yapabiliyor, hafif kuru bir gözaltı e, etkisi yaratabiliyor. E, onu göze almak durumunda kalıyorum. Yapısı da birazcık yoğun, o yüzden de çok çizgilere doluyor ama verdiği o aydınlık görüntüyü çok çok beğendiğim için e, sorun etmemeye çalışıyorum. Her gülün bir dikeni vardır, katlanıyoruz. Dört tane maskara bitirdim. E, aslında bu Clarins'in Instant Definition Maskara diye geçen ürününü bitiremedim. Bir kere kullandım ama yapısı bozulmuş. Bu da o setin içinden çıkan bir maskaraydı. Yapısı bozulduğu için bunu kullanamadım. Hiçbir fikrim de yok ürünle ilgili. Benefit They Are Real, e, özellikle küçük boydaki ambalajının fırçasına ben bayılıyorum. Büyük boyla bence kesinlikle aralarında bir fark var. Geçenlerde de bunu Snapchat'te mi bir yerde söyledim. Birkaç kişi bana hak verdi. İkisini de kullandık, aynı değiller dedi. E, bence çıkarması zor bir maskara da değil. Ben küçük boyunu alıyorum. Severek de kullanıyorum. Takma kirpik etkisi yaratıyor. Ayırıyor, uzatıyor, belirginleştiriyor ve dolgunlaştırıyor. Bir rimel daha ne yapabilir ki? Too Faced'in Better Than Sex maskarası. Bu benim çok çok sevdiğim, They Are Real kadar çok sevdiğim bir maskara. Fakat şöyle bir sıkıntı oldu. Kuzenim bana bunu yurt dışından getirdi. Benim o zaman açıkta maskaralarım vardı. Ben bunu açmadım. Sonra elimdeki maskaralar bitti. Dedim ki artık açacağım. Açtım, bayılarak kullanıyorum. Bir hafta kullandım. Sonra gittim ben salak gibi ipek kirpik yaptırdım.
İpek kirpik yaptırdığınızda da maskara kullanamıyorsunuz. E bu da açılmıştı. Benim de ipek kirpiklerim üç hafta mı dört, dört hafta galiba dayandığı için ben maskara kullanamıyordum. Ben bunu dört haftanın sonunda açtığımda bu kurumuştu. Ve bir iki kere daha kullandım, kullanamadım ve atmak durumunda kaldım. Şu an sanırım e, Sephora Türkiye'lerde Hot Now olarak ya da Too Faced gelecek diye bir şeyler duyuyorum. E, satılıyor sanırım. Tekrar mutlaka alıp deneyeceğim. Maybelline'in Lash, Lash Sensational e, rimellerinden. Bu böyle morumsu gibi olan ambalajı, lila gibi. Rose gold mu yoksa neyse işte bu görüyorsunuz ne olduğunu. E, ben bunu sevmedim. Neden? Çünkü ben e, fırçaları böyle kavisli olan e, maskaraları, şu alnımın ortasında göstereyim. Bu şekildeki maskaraları çok fazla sevemiyorum. E, şurası birazcık dolgun olduğu için, daha doğrusu ben büyük ve dolgun fırçaları sevmiyorum. Çünkü e, kirpiklerimi dipten çekmeye çalışırken kirpik dibime ürün bulaşıyor. Bunda da o sorunu çok yaşadım. Yoksa formülasyonu güzeldi. Çok akmayan, e, topak topak dökülmeyen bir maskaraydı ama fırçasını beğenemedim. Başka bir fırçayla e, kullanabilirdim ama ürün kurudu zaten. Artık tekrar alacağımı da pek sanmıyorum. Wet n Wild'ın dudak ürünlerini çok sevmeme rağmen bu Mega Slicks diye geçen ürünlerini hiç sevmedim. Bendeki E bir, E yüz yirmi dokuz rengi, pardon, böyle nude bir renk. Bitirdim ama bitirene kadar yani neler yaşadım anlatamam. Çok kötü bir rengi var, çok kötü bir yapısı var. Dudaktaki çizgilere birikiyor. Ee, ölü gibi durdu bende renk olarak. O yüzden ben başka rujlarla falan karıştırarak bitirdim. En son zaten birazcığı da eriyip e, aktı, böyle bir şeyler oldu. Bir daha ben bu seriden hiçbir şey almam. Maybelline'in bu Master Contour e, Stick Contour ürünü, bir tarafı kontür rengi, bir tarafı aydınlatma rengi. E, ben bunu toz bronzerımın ya da kontür ürünümün altına tutuculuk sağlasın ve birazcık daha e, toz ürünün pigmentasyonunu arttırsın diye kullandım. Yani hiç belli olmuyor. Süngerle ya da elimle dağıtınca hiç hiç belli olmadı. Anca üstüne böyle bir toz bronzer geçtiğim zaman falan güzel duruyordu. E, o yüzden tekrar almayı düşünmüyorum ama kullanırken de çok zorlanmadım. Zaten e, çok uzun uzun kullanabileceğiniz bir ürün değil. Stick olduğu için hemen eriyor. Tek bir sorun var. Ee, bir tarafını daha fazla, diğer tarafını daha az kullandığınızda bir süre sonra yamuk bir şekilde ürün azalmaya başlıyor ve dolayısıyla mesela ben e, bronzer kısmını, yani kontür kısmını daha az kullanıyordum. Aydınlatıcı kısmını daha çok kullanıyordum. O yüzden bir süre sonra ben aydınlatıcı sürmek isterken bile kontür ürünü gelmeye başlıyor. O açıdan biraz zorlayıcı bir ürün ama bitti. Tekrardan alacağımı çok sanmıyorum. Belki hani, belki bir ihtimal. Maybelline'in Color Tattoo'larından e, sıfır beş Eternal Gold isimli renk, altın rengi far. Ben bunu genelde bu tonlarda makyaj yapacağım zaman baz rengi olarak kullanıp bitirdim. Ee, bazen yalan söylemeyeceğim, çok hafif likit aydınlatıcılarımın içine ya da krem aydınlatıcılarımın içine de karıştırıp kullandım. Ee, ve bu zaten benim iki buçuk senedir falan elimde olan bir fardı, iki buçuk üç senedir. Anca bitti. Ee, çok mutluyum. <laughs> Çok güzel renkli kozmetikler bitirmişim. Şimdi fark ediyorum. Kendimle gurur duydum. Çünkü geldiği kadarının da kullanılıp gitmesi gerekiyor. Bir yerden sonra ev artık çöplüğe dönüyor.
E, bu da bu şekilde bitti. Bunu tekrar almayacağım. Çünkü çok beğendiğim bir gold renk değildi. O zamanlar tabii bunun çıktığı dönemlerde, benim bunu fark ettiğim dönemlerde bu kadar çok krem far yaygın değildi. En azından drugstore'larda yaygın değildi. O yüzden bu güzel geliyordu ama artık e, çok başarılı bulmuyorum. Bu upuzun videoyu izlediğiniz için, sıkılmadan sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonrakinde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bütün sosyal medya hesaplarımı aşağıdaki açıklama kutusunda bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşürüz.